Ben biraz kork korktum.
Eymen, eymen, eymen çarpma. <laughs> Ya, eymen bas gaza burada, bas gaza. Ay eymen polis geliyor, hızlı sür.
Yavaş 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 bas frene bas.
Yavaş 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 yavaş. Merhaba arkadaşlar. Ailecek birlikte babam var, Eymen var, ben varım. Tren oyunu oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, biz de oyuna başladık. Beraberce ailece oynayacağız. Ben, baba,
Ve ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Örümcek Adam da Eymen.
Ve like atmayı unutmayın.
Evet başlıyoruz hadi Efe.
Hadi başlayalım.
Top sende Efe. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi?
Tamam. Ee, gelin. Bakın burada bayağı büyük bir tren var. Bunu aldık.
Evet tren var evet.
Ee, tamam, ben başlattım treni.
Ben bindim şu an trene. Şimdi amaç ne Eymen burada?
Burada işte en sona doğru gideceğiz böyle.
Hadi bakalım.
Başlattım. Eymen, ha ben sürüyorum. Hadi gidiyoruz. Ben sürüyorum.
Oley!
<laughs> Babam en arkada.
Ben arkaya bakarım şu anda.
Tamam.
Ben şöyle bakayım arkaya.
Gidiyoruz.
Ama Efe ben korkarım ha.
Ya bir şey olmaz ya.
Yüksekten korkarım ben. Efe yavaştır yavaş düşeceğiz şimdi.
<laughs> Bir şey olmaz.
Ay Efe yavaş.
Oo, çok ısırıyorum.
Yavaş. Başım döndü bu ne ya? Efe hop ay keskin viraj.
Hayır.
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 Ben düştüm aşağıya.
<laughs> Ben de düştüm.
Ben de değiştirdim.
Çok hızlı gittik.
Ne oldu? Şimdi baştan başlıyor.
Evet. Tamam ben tekrardan bu motoru çalıştırıyorum.
Ha, ben neredeyim şu anda? Ben, ben gene bindim araba.
Abi sen mi süreceksin baba?
Ben süreyim.
Tamam. Eymen bin. Otur. Heh, sür baba.
Şimdi gidiyoruz mu?
İleriye doğru aynen.
Tamam hadi gidiyoruz.
Geri yaptın mı fren oluyor. Eymen otur.
He.
Heh, gidiyoruz.
Hadi bakalım. Ama ben yavaş sürüyorum ha.
Hadi gidelim.
Tamam mı?
Tamam.
Ben şoförlüğüm iyidir ha.
Tamam.
Evet. Şu an yavaş yavaş gidiyoruz. Hızlanmayalım. Ama hızlanıyor sanki kendi kendine.
Geri yapman gerek işte.
E hayır.
Yavaşlaması için.
Yavaş. Yavaşla.
Bak gidiyoruz.
Yavaş. La Efe şimdiden bu motor su kaynattı bu.
<laughs>
Yavaş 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 gidelim. Su kaynatıyor bu ya. Yavaş. <laughs>
Gidiyoruz.
Biraz gaz vereyim mi?
Ver.
Evet şu an gaz veriyorum.
Bak, altta kaçta gittiğin yazıyor zaten.
Yazıyor ne dedi? Altta yazıyor mu?
Ayak şurada.
Ha, speed on diyor. Şurada yazıyormuş.
Burada o yirmi altı gidecek. Mesela öyle gidiyoruz. yirmi altı.
yirmi altı gidecek.
Aynen. Yo yirmi altı, yirmi ve altı.
Şu an hızım e, evet şu an sanki bayağı yavaşladık gibi biraz, biraz hızlanacağım.
Evet birazdan.
Biraz hızlanıyorum. Yavaş gitmek zorundayım çünkü aşağı uçurum dolu.
Evet.
Efe, Efe nerede? Eymen nerede bu arada? Eymen arkamda mı şu anda?
Eymen arkanda.
Şu an gidiyorum ben. Şu an durdum, ne oldu buna?
Baba sür sür ileri yap ileri.
İleri yapıyorum. Gidiyorum bir dakika.
Ha ileri gidiyoruz tamam.
Ha. Şu an yukarı çıkıyoruz yavaş yavaş, aşağı uçurum var. Çok dikkatli olmalıyız.
Hadi gidiyoruz.
Açılar güzel yakala.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Çok hızlı gittim baba.
Ne hızlı mı? Hızım beşti ya.
Hızlı gittin ya. Tamam bu sefer yine ben süreyim.
Bu sefer
Evet, ben, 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 ben söyleyeceğim.
bu sefer kim sürsün?
Tamam bu sefer eymen sürsün.
Hadi bakalım. Hoppala paşam. Kırmızı meşan.
Çalıştırıyorum ben.
Aa, ben bindim arabaya.
Hı, bin baba.
Ben de bineyim şöyle bineyim. Bin, bin, ne, ne gittin? Tren. Gel buraya. Hop.
Ah tamam baba.
Arkaya bindim. Bu kim ya?
Eymen sür. O şey.
Misafir oyuncu var. Misafir oyuncu.
Misafir önce.
<laughs> Oo, gidiyor şimdi.
Eymen sür.
Spider-Man sürüyor. Spider-Man keskin virajda güzel güzel sürüyor şu anda.
<laughs> Eymen sürüyor.
Bizi yakalama çalışan biri var. O kim ya?
<laughs> Arkamızda biri var.
Eymen yavaş.
Eymen git. <laughs> Ha düştü.
Aa, düştü. Git buradan ya.
<laughs> Harbi git buradan ya.
Git buradan. Lay lay lay. Oo, Efe çok yüksek. Ben çok korkuyorum ha.
Harbi ya. Eymen sür.
O ne ya? Efe'nin, Eymen'in kafası zız yazıyor. Eymen uyuyor mu acaba şu anda?
Bilmiyorum ki.
Eymen uyuyor. İnanmıyorum.
Eymen sür.
Eymen ileriye başkım.
Eymen bas gaza, eymen bas gaza.
Eymen. Of Eymen yavaş.
Ta eymen yavaş, eymen yavaş, yavaş, yavaş.
Eymen. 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 <laughs> Eymen yavaş.
Eymen yavaş.
Çok yavaş.
Ta ilerle şimdi sen git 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 git.
Eymen. Devam et. Devam et. Eymen yavaş. Eymen devam et. Oh düştü.
Ya işte o.
Evet. Eymen çok yavaş. Harikasın babacığım. Eymen şu anda şoför.
Eymen güzel sürüyor.
Eymen güzel sürüyor ve uyuyor Eymen şu anda. Çok korkuyorum Efe. Çok yüksek burası ya.
Aa, harbiden. <clears throat> Eymen dikkatli sür. Çünkü bayağı ilerledik değil mi baba? İlk defa bu kadar ilerledik.
Evet oğlum. İlk defa bu kadar yükseğe çıktık.
Çünkü ilk buraya hiç kimse çıkamamıştı.
Baya. Ya Eymen helal olsun ha. Eymen var ya mükemmel sürüyor maşallah maşallah diyelim düşmeyek ha.
Harbi.
Çünkü şu an bulutlarda uçuyoruz.
Efe'den öğrendim bunu.
Eymen harikasın.
<laughs>
Dikkat, keskin virajı geliyoruz.
Eymen yavaş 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 git. Diyoruz. Tamam git Eymen git.
Şu an çıktığımız mesafe yazıyor mu yükseklik acaba Efe?
Yüksekliği yazmıyor ya.
Yazmıyor değil mi şu anda? Efe değiştir diyor. Ben değiştirdim jeneratörü.
Hayır hayır hayır. Değiştirirsen durarız. Ölürüz.
Ölür müyüz? Ama değiştirdim.
Evet yani jeneratörü kapatmış olursun. Evet.
Ne olacak bu? Patlarız.
İşte o yüzden değiştirmeyeceğiz.
E, jeneratör biter şimdi.
Burada daha az.
Bitmiyor. Eymen bas gaza burada, bas gaza. Hızlan.
Eymen hızlan. Eymen hızlan.
Uhu.
Bayağı yükseğe çıktık ha.
Harbi.
Hadi bakalım.
Eymen yavaşla biraz.
Biraz yavaşla.
Yavaşla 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 yavaşla.
Yavaşla biraz.
Uhu dönüyoruz.
Oley! Kapladık gidiyoruz.
Tamam. Eymen tamam yavaş yavaş çok yavaş.
Hoppala. Yavaş.
Eymen burada yavaş. Eymen yavaş çok yavaş burada.
Çok yavaş, çok çok yavaş, çok yavaş.
Ha burada baba bak hız sınırı on yazıyor, gördün mü? Eğer buradan e, onun yukarısına gidersek polis geliyor ve bize sıkıyor.
Ha. Polis geliyor.
Evet bak şuradan polis geliyor onun üstünden gidersek.
Mübarek gökyüzünde polisin ne işi var ya?
Bilmiyorum ki.
Aa, bir aşağı uçtu.
Baksana orada şey arabalar düşüyor.
Onlar onlar insan mı Efe?
Ay eymen polis geliyor, hızlı sür. Eymen polis geliyor.
Polis mi geliyor?
Eymen koş.
Eymen bas gaza eymen.
Eymen bas gaza.
Bas.
Eymen polis geliyor.
Eymen. Eymen kaç.
Ha, yavaşla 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 düşeceğiz.
Yavaş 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 bas frene bas.
Düşeceğiz. Yavaş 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 yavaş.
Bas fren frene bas.
Frene bas.
Hayır frene bas. Hayır. Fren fren fren.
Tamam ileri ileri sen yavaş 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 ileri yap.
Yavaş yavaşla yavaşla güzel.
Eymen dur, araba geçiyor.
Bekle bekle bekle.
Bekle. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza.
Bas bas.
Eymen bas gaza.
Hemen bas. Ama kırmızıda geçtik Efe.
Bir şey olmaz ya. <laughs>
Oyun mu bu? <laughs> Çok iyi gittik.
Ya çok iyi gittik. Eymen bas.
Bas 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 bas. Bas.
Bas bas.
Bas bas bas.
Sen yavaşla biraz şimdi.
Yavaşla şimdi, evet güzel.
Git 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 git. Tamam çok iyi.
Burada yavaş git, yavaş git burada.
E, yavaş git burada yavaş git Eymen bayağı.
Çok yavaş git.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Çok yavaş git, bir şeyler patlıyor ama aşağı uçurum.
<laughs>
İnanılmaz tehlikeli. Çok yavaş git babacığım burada.
Eymen yavaş git cidden burada bayağı.
Baba ve oğullar tren sürüyor.
Eymen git git Eymen git git yavaş yavaş git.
Ben bayağı iyi sürdüm.
Eymen mükemmel sürüyorsun ya aşkım.
Eymen git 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 git.
Bu da arabada geçmiyor. Arabada
Eymen yavaş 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 yavaş.
Orada bir şey var.
Eymen tren geçiyor galiba. Yavaş. Eymen.
Ay!
Eymen kırmızı yanmıştı. Niye gitti?
Çok iyi gitmiştik ya arkadaş.
Cidden ya.
Mükemmel gitmiştik.
Baksana.
Bence gene Eymen sürse acaba Efe?
Ben süreyim ben ben.
Sen sürsün. Hadi sen sür.
Evet. Bunun jeneratörü arızalı biraz. Lan ne oluyor arabaya? Eymen arabanın üstünden in. Yoksa böyle oluyor. Eymen in.
İn Eymen.
Hı, tamam. Eymen bin arkaya hadi.
Cuf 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 tren gelir, hoş gelir.
La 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 la.
Ley ley ley. Oraları boş gelir. Dim dim gider gel bize. Appara bara. <laughs>
Çok iyi.
Milan geliyor, hoş geldin. Lay lay lay. Milan geliyor.
Evet şu an güzel gidiyoruz.
Ben sürüyorum bayağı iyi şu anda. Aa yavaş yavaş yavaş.
Ya Efe bu tren Adana'ya mı gidiyor acaba?
<laughs> Ben bilmiyorum ki.
Bu, bu tren sonsuz mu yani bu yol?
Yok sonsuz değil. Bir, bir ara bitiyor.
Bitiyor bir ara.
Evet ama bir ara ne zaman ben de bilmiyorum.
Hmm, sakın kıpırdamayın. Ya, bak sallamayın. Dengemizi bozmayalım.
Evet yavaş yavaş gidiyoruz.
Bence bu sefer bayağı ileri gideceğiz, tamam mı?
Evet tamam.
Bence harika, kaymasın tren.
Of çok iyi.
Çok güzel, harika. Örümcek adam arkada.
<laughs> Bir de kafasında da şey e, donut donat var.
Donat mı var kafasında?
Baksana. Bak şurada donat var.
Ha, o nasıl bir örümcek adam ya? Donat var kafasında, zız yapıyor, uyuyor.
<laughs> Çok değişik.
Düş, düşen düşen ha Efe.
Harbi.
Efe kim kurmuş bu gökyüzüne bu da tren şeyini ya?
Bilmiyorum ki. Hayır!
Efe ya.
Ben bir şey yapmadım ki, kendisi düştü ya.
Seni konuşturdum ha.
Bu sefer konvoy yapalım mı? Arka arkaya.
Evet konfer.
Eymen atla öl.
Ha tek tek oluyor mu öyle?
Oluyor.
Ha tamam öyle yaparım bir daha.
Eymen ileri yap, eymen ileri yap, geri yapma eymen. Patlayacak trenden.
Eymen, Eymen insan ileri aşkım.
Git baba sen de ileri.
Bakamıyorum şu an, bir dakika anlamadım.
Ha, patladık ya.
<laughs> Ya Eymen patlattı hepimiz ya.
Hadi Eymen.
Tamam baba gel sen en öndeki bin. Sen daha rahat gidersin.
Evet şu an gidiyoruz. Şu an ha?
Hızına dikkat et baba. Hızına dikkat et. Çok hızlanırsan düşersin.
Şu an konvoy yaptık ve gidiyoruz.
Arka arkaya gidiyoruz.
Arka arkaya gidiyoruz.
Ama babam biraz fazla geride.
Ben biraz kork korkumdan ya.
Eymen! Eymen! Eymen çarpma! <laughs> Ya Eymen ya.
Eymen çarptı. Ben şu an gidiyorum. Hadi bana hadi bana yetişin.
Eymen, Eymen, Eymen gel. Eymen, Eymen gel Eymen. Gel babaya çarpalım. Hadi Eymen.
Hemen çabuk hadi.
Eymen koş, babaya açıyoruz. Koş koş koş.
Ben şu an bayağı gidiyorum ha Efe.
Baba nerede? Ha, ne kadar gittin? Ne kadar uzağa gittin? Neredesin sen? Ah Eymen babayı gördük. Baba sana roket atayım mı? Roket atayım mı sana? Ha baba?
Atma atma.
<laughs> Tamam tamam atmayacağım. Hadi yavaş yavaş gidelim. Tamam konvoy yaptık, gidiyoruz şu anda. Hayır çarpacağız. İnme hiçbir. Eymen inme. Tamam ben giderim sen. Konvoy yaptık, gidiyoruz şu anda.
Evet şu an konvoydayız. Ben öndeyim ama nasıl sürüyorum ben de bilmiyorum.
Baba! <laughs> Biz Eymen'le gidiyoruz.
Hayır. Ben uçtum aşağıya.
Biz Eymen'le gidiyoruz.
Hadi siz gidin bakalım.
Tamam.
Ben bekliyorum aşağıda.
Sen de başka bir trenle gelmeye çalışırsan. Gidiyoruz. Şu an.
Hadi bakalım dikkatli gidin ha.
Tamam.
Ben de arkadan size yetişirim, tamam mı?
Tamam. Uhu. Bayağı güzel şu anda. Bayağı, bayağı iyi gidiyoruz.
Evet şu anda
Hayır! Hayır!
nazar, nazar değdi ya.
Ölmedim ben. Ben yürüyerek gideceğim.
Yürek gidiliyor mu? Efe burada yazılar var. Bunlar ne acaba?
Hangi yazılar?
Burada yazılar falan yazıyor. Bunlar yarış arabası diyor. Game Pass burada falan diyor. Yarış, bak orada yazıyor.
Aa evet.
Bunlar ne şimdi?
Bunlar böyle alıyorsun böyle işte o Robux'la.
Ha?
Araban daha hızlı falan gidiyor.
Ya bunlar paralı mı alınıyor?
Evet.
Yani araba daha mı hızlı gidiyor?
Evet onun gibi bir şey.
Eğer bu videomuz beğenilirse, izlenirse ne yapalım biliyor musun? Bunları alalım, satın alalım. Böyle en hızlı treni alalım. Buradan gidelim olur mu?
Tamam. Olur.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, son bir kez daha deneyelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Eğer videomuz izlenirse, beğenilirse bunları alalım. Bakalım, deneyelim nasıl hızlı gidecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam hadi bakalım.
Son kez bir daha. Eymen önden gitti. <laughs> Hadi Eymen'i yakalayıp var. Ne yapalım?
Hayır Eymen biniyor.
<laughs> Eymen, Eymen geliyor, Eymen geliyor.
Hadi gel Eymen.
Eymen ezek. Hop. Eymen bindi treni.
Eymen sakın inme, bin otur.
Bin, bin aşkım.
Eymen otur. Eymen ne yaptın trene ya?
Eymen tren, tren, aa, ne oldu?
Kaldık burada Eymen yüzünden. Ya of.
Eymen ya, Eymen aşkım. Bu, aa, orada, orada bir şey var. Orada bir tren.
İşte onu patlatmamız gerek. Önümüzü açmamız için.
Patlıyor mu o?
Ne?
Patlıyor mu?
Roketimiz var bizim. Ata, atayım mı roket?
At bakayım, at.
Attım. Lan gitmedi.
Süresi mi var yani?
Evet. Patlattım. <laughs> Ama ben de öldüm.
Ya biz de patlattık. <laughs>
Ya, ya bilerek yapmadım ya. Baba tren üstüne binme. Hayır baba.
Hadi gidiyoruz ve bakalım son yolculuğumuzda nasıl olacak? Nerede tren var?
Baksana.
E, patlat onu. Onu, onu.
Bir dakika bir dakika bekleyin burada, bekleyin. Ben onu, ben onu götüreceğim, bekleyin. Bekleyin. Sakın şey, Eymen sakın inme. Hayır. Ya durun. Durun.
Eymen ya.
Ben bir şey yapmadım. O tren kendisi gitti.
Baba ve oğulların videoları devam edecek arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben de bu tren oyunu ilk defa oynuyorum. Roblox ilk defa oynuyorum. Ee, Eymen'le Efe'ye yoldaş oluyoruz. Bakalım. Ama eğlenceli oyunmuş Efe.
Evet, eğlenceli baya.
Önce ders sonra Roblox değil mi Efe?
Evet.
Evet. Önce oyun sonra yok. Önce ders sonra oyun. <laughs> Evet, dersimizi çalıştık şimdi.
Hı.
Ve şimdi oyun zamanı. Sonra tekrar ders. Lütfen Efe dikkat, yavaş yavaş.
Tamam, çok yavaş gideceğim.
Acelemiz yok.
Tamam, acelemiz yok, doğru.
Tamam mı?
Aslında var biraz senin. Gidiyoruz şu anda.
Evet, keskin viraj. Bayağı uf Efe, ben yüksekten korkuyorum ya. Bayağı yüksek burası ha. Bayağı.
Evet, hem de baya.
Acaba
Bak bak şu bak şurada dönmeli bir yer var, gördün mü?
orada herhalde çok hızlı gideceğiz.
Evet, orada çok hızlı gideceğiz ama orada çok bayağı uzakta.
Evet, çok stresli, gergin bir oyun ya bu.
Evet. Her an düşecek, çok korkuyorum ben. Oyun çok yavaş gideceğim.
Çok yavaş, acelemiz yok.
Acelemiz yok.
Gerçi benim acelem var, maçım var ama.
Bir şey olmaz. Yavaş yavaş, çok yavaş gideceğim burada.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda sa... Olmadı.
Olmadı.
Gökyüzünde salınır, halimi bilmez. Bak siyah duman atıyor. Ee, bu çok zararlı Efe ha.
Basıyorum gaza.
Küresel ısınma var ya.
Hı hı.
Atmosferi zehirliyor bunlar.
yirmi beş otuzla gidiyoruz.
Dikkatli git Efe.
Hayır.
Fren yap. Oo, burada kaptırırız tabii. Wow, aşağı baksana, harika bir yer aşağı.
Çok iyi. Ha burada o burada onla, ondan aşağı etmem gerek.
Tren gelir, hoş gelir. Cuf cuf, leme leme ley. Ne, neydi o şarkının ismi ya?
Tren gelir, hoş gelir.
Hoş gelir. Leyle, uf, gök. O, o ne? Ay mı Efe o?
Evet, ay, aşağıda ay var. Çok garip.
Ay mı dünya mı?
Ay.
Oo, Efe biz resmen şu an biz uzayda mıyız ya?
Tren geliyor, hoş geldin.
<laughs> Evet, onun gibi bir şeydi şu an.
Çuf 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 geliyor, trenler geliyor. O, o şarkı başkaydı. Ne diyor? Orada bir şey yazıyor Efe. Boş boş duvar.
Nerede? Bu duvar e, diğer önemli duvardan bile daha aşağı önemli ateş açarım.
Oo, bana diyor sıkma diyor, ben de sana sıkarım diyor Efe.
Fren yapıyorum, fren yapıyorum, fren yapıyorum.
Yavaş yavaş, çok yavaş git Efe. Hadi bakalım. Yavaş gittim ne düşüyor acaba?
Yok öyle bir şey yok ya.
Sakın kıpırdama ha.
Tamam.
Eymen sakın kıpırdama. Ben, ben, ben korkumdan şu an nefes bile alamıyorum. Kırmızı yanıyor ama.
Ben basayım kadar bir şey olmaz. Hayır, hayır.
Ay! Kırmızı yanıyor dedim sana. Sen orada kırmızı yanarken ray oynuyor.
Şey, şey yapayım mı? Yürüyerek gideyim mi karşıya kadar? Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın ve daha çok böyle ailecek videolar istiyorsanız daha çok beğenin, çok izlenin, abone olun ve görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğenirseniz hızlı tren vesaire bunları açma deneyeceğiz. Bunlara gitme deneyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.